And quality and leadership to come back uh, uh, as soon as possible.
Teknik direktör Jose Morais, Süper Lig'e veda eden Bodrum Futbol Kulübü'nden ayrılacağını açıkladı. Trendyol Süper Lig'in son haftasında Bodrum Futbol Kulübü sahasında Beşiktaş'a dört sıfır mağlup oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü Jose Morais yaptığı açıklamada kulüpten ayrıldığını açıkladı. Morais şöyle söyledi.
E, aslında kısaca söylemek gerekirse bu bir veda, sezonun sonuna geldik. Bugün de sezonun son maçını oynadık Beşiktaş'a karşı. Beşiktaş'ta kazanmasına rağmen e, onlar da aslında istediklerini alamadılar lig tablosuna baktığımız zaman. E, buradan herkese çok e, teşekkür etmek istiyorum. E, taraftarımıza, oyuncularımıza, onlarla gerçekten gurur duyuyorum. E, buraya geldiğimiz e, günden beri oynadığımız on dört maçta e, yirmi bir puan topladık. Burada birçok fedakarlık, e, birçok adanmışlık söz konusuydu burada olduğumuz dönemde. E, ama maalesef e, amacımıza ulaşamadık. Süper Lig'de kalamadık. E, gelecek sezon e, Süper Lig'de olamayacak Bodrumspor ama e, Bodrumspor'un hem oyuncu kalitesi hem camia olarak e, gelecek sezon tekrar ait olduğu yere Süper Lig'e dönebilecek kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Oyuncularım aslında e, her şeyi yaptı. Özellikle biz geldikten sonra dediğim gibi yirmi bir puan toplamıştık. E, tabii ki burada birkaç maç var aslında. Belki iki maç e, da daha iyi sonuçlar alabilseydik e, ligde kalma hayallerimizi gerçekleştirebilirdik. Bunun olmadığı için gerçekten e, üzgünüm. E, ama gelecek sezon için Bodrumspor'a e, şans diliyorum. E, bugün de gördüğünüz gibi müthiş bir taraftar var. E, maçtan sonra da takımlarına olan desteklerini e, sonuna kadar gösterdiler. Sezon boyunca da göstermişlerdi. E, bu taraftarla birlikte, bu güzel şehirle birlikte e, Bodrumspor gelecek sezon ait olduğu yere Süper Lig'e tekrar e, dönebilir. E, oyuncularıma tekrar gösterdikleri e, inanılmaz efordan dolayı te- çok teşekkür ediyorum. Çalışan personele, tüm ekibe e, teşekkürlerimi sunuyorum. Cevabına evet diyebilirim. E, kalamayacağım çünkü e, gelecek sezon mücadele edeceği lig Bodrumspor çok fazla iyi bildiğim bir lig değil. Oyuncularını, oynanış tarzını çok fazla iyi bildiğim bir lig değil. O yüzden e, elimden geldiği kadar yardımcı olamayacağımı düşünüyorum. E, bu anlamda orayı daha iyi bilen, oranın futbolcularını daha iyi tanıyan, o ligi daha iyi bilen biriyle e, daha fazla yardımcı olabileceğimi düşünüyorum kulübe e, doğru. E, tekrar dediğim gibi ben o adam değilim. Tabii ki Türkiye'de kalmak isterdim ama e, yani daha iyi bildiğim, e, oynanış tarzını, oyuncuları daha çok tanıdığım Süper Lig olsaydı tabii ki o zaman Türkiye'de kalmayı düşünürdüm.
Trendyol Süper Lig'in otuz sekizinci ve son haftasında Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nü dört sıfır yenen Beşiktaş'ta teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer şöyle dedi.
Aslında bugün iyi oynadık. İyi bir mücadele, mücadele ortaya çıkardık. Oyuncularımın performansından dolayı da mutluyum. Odak noktamız belliydi. Maça çok odak bir şekilde e, maçı geçirdik. Mentalite olarak da gayet sahadaydık, maçtaydık. E, iyi iş çıkardık bugün sahada. E, ama maalesef sonunda işler bizim istediğimiz gibi gitmedi diğer sonuçlara bakarsak.